Merhaba gençler, dinlendiniz, suyunuzu içtiniz, çayınızı içtiniz. O halde bugünün son videosuna başlayalım. 16. soru. Bu parçada söz edilen sosyolojik düşünmeye aşağıdakilerden hangisi örnek olarak verilebilir? Orijinal bir soru, güzel bir soru. Kendim yazdığım için değil, gerçekten güzel bir soru. Sosyolojik düşünme nedir? Elbette parçada bunu anlatmış fakat ben yine kısa bir bilgi vereyim. Sosyolojinin ne olduğunu biliyorsunuz, toplum bilimi. Sosyolojik düşünme ise şöyle, dünyaya sadece kendi bakış açısından değil, farklı insanların ya da farklı toplumların bakış açısından da bakabilmektir. Bir nevi duygudaşlık diyebiliriz. Yani empati diyebiliriz. Sadece kendi açından değil, başka insanların, başka toplumların bakış açısından da bakabilmektir. Şimdi parçayı okuyorum. Sosyolojik düşünmek doğrudan deneyimimizle erişemediğimiz ve hepsi de sağduyusal bilgiye yalnızca basma kalıp şeyler olarak giren başka hayat tarzlarını anlamamıza yardımcı olabilir. Başka hayat tarzlarını anlamamıza yardımcı olabilir. Bizimkinden farklı hayat tarzlarının, altını çiziyorum, iç mantığına ve anlamına inen bir kavrayış pekala bizimle ötekiler, biz ve onlar arasına çekilmiş sınırların sözde aşılmazlığı üzerine yeniden düşünmemize neden olabilir. Zor bir cümle bana şunu anlatıyor. Başka hayatların, bizimkinden farklı hayat tarzlarının anlamına inmemiz gerekiyor. Aramızda bir sınır olsa bile bu aşılmaz değildir demek istiyor. Devam edelim. Her şeyden önce sınırın doğal kaderimiz olarak önceden çizilmiş niteliğinden kuşku duymamızı sağlayabilir. Yani başka hayat tarzlarını anlama, derinlemesine anlama ile ilgili, hatta not alalım, derinlemesine anlama ile ilgili bir yargı arayacağız. Şimdi seçenekleri okuyorum. Uzak Doğu'da sevilen ancak başka ulusların yemek kültüründe yer almayan yiyecekleri tespit etme. Derinlemesine anlama yok. Geçiyorum. B seçeneği, Batı dünyasında aile kavramının Doğu dünyasındaki kadar büyük bir anlam ifade etmediğini fark etme, tespit etme. Fakat derinlemesine bir anlam yok. Geçiyorum. C seçeneği, mültecilerin kendi ülkelerinde yaşadıkları olumsuzlukları görerek başka ülkelere sığınma gerekçelerini anlamak. Evet, mültecileri anlamak. Yani onların bakış açısıyla olaya bakmak. Cevap C seçeneğidir. D seçeneği, büyük şehirlerin kenar mahallelerinde yaşayan insanların imkansızlıklar içindeki yaşam koşullarına şahit olmak. Derinlemesine anlamak değildir. Geçiyorum. Rekabet halindeki iki ülkenin futbol takımları arasındaki mücadelede rakip takım oyuncularına centilmence davranmak yine derinlemesine anlamak değildir. Ne demiştik sosyolojik düşünmeye? Dünyaya sadece kendi bakış açısından değil, farklı insanların, farklı toplumların bakış açısından da bakabilmektir. Burada da mültecilerin bakış açısından bakmak anlatılmıştır. Cevap C seçeneği.
17. soruya devam edelim. Bu parçaya göre toplu ulaşımda hibrit araçların elektrikli araçlara göre daha avantajlı olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, iki araçtan bahsetmiş. Bunlardan birincisi elektrikli araçlar, bir diğeri ise hibrit araçlar. Şimdi metni okuyalım. Bakalım. Günümüzde elektrikli araçlar yaygınlaşmaya başladı. Ancak elektrik motorlarına geçiş şehir içi toplu taşıma araçları gibi ağır vasıtalarda binek araçlara göre daha uzun sürebilir. Bunun sebebi ise bu araçların yolcu taşıma kapasitelerini ciddi miktarda azaltacak büyük ve ağır bir enerji deposuna ihtiyaç duymalarıdır. Evet, elektrikli araçlarda büyük enerji deposuna ihtiyaç duyulmakta. Devam edelim. Ayrıca bu araçlarda kullanılacak enerji deposunun maliyeti de yüksek. Evet, bunun bir de maliyeti var. Bu arada gençler, maliyet tek A ile yazılır. Devam ediyorum. İçten yanmalı motorla elektrik motorunun tahrik için birlikte kullanıldığı hibrit araçlar ise, şimdi hibrit araçları anlatıyor. Bu problemi geçici olarak çözebilmek amacıyla tasarlanıyor. Bu problemi çözmek. Hangi problem? Büyük enerji deposu olması ve maliyetli olması. Devam edelim. Bu araçlar elektrikli araçlardan farklı olarak seyir sırasında üzerindeki güç üretim sistemleri sayesinde şarj edilebiliyor. Bu sistem bir yakıt pili olabileceği gibi içten yanmalı motora bağlı bir jeneratör de olabilir. Yani sürücünün güç ihtiyacı çok fazla yer kaplamayan içten yanmalı motor veya bu motordan elde edilecek elektriğin depolandığı yakıt pili sayesinde sağlanabiliyor. Bize şunu anlatmış. Elektrikli araçlarda büyük enerji depoları var. Bundan dolayı da yolcu taşıma kapasitesi düşer. Çünkü piller çok büyüktür ve bunların maliyeti fazladır. Fakat hibrit araçların nasıl çalıştığını anlatmış. Bunu anlatırken de büyük enerji deposuna ihtiyaç duyulmadığından ya da maliyetinin az olduğundan söz etmiş. Şimdi parçayı okuyalım. Soruda bize şunu demişti. Toplu ulaşımda hibrit araçların elektrikli araçlara göre daha avantajlı olmasının nedeni nedir? Elbette büyük enerji deposunun olmaması diyebiliriz. Bakalım seçeneklere. A seçeneği daha uzun süre ve nitelikli bir güç sağlaması değil. Geçiyorum. B seçeneği uzun ömürlü ve sorunsuz bir sistem olması. Sistemden bahsetmemiş. C seçeneği geliştirilmeye uygun bir yapısının olması. Bundan da söz etmemiş. D seçeneği ekonomik ve sürdürülebilir bir enerji sağlaması. Enerjinin sürdürülebilir olmasından da söz etmemiş. E seçeneği enerjiyi çok daha küçük ünitelerde depolayabilmesi, yani büyük enerji deposuna ihtiyaç duymaması. Evet, cevap E seçeneğidir. 18. soruya devam edelim. Aşağıdaki parçalardan hangisi gözlerimizi ovalamak neden rahatlama hissi verir sorusuna cevap vermektedir. Gözlerimizi ovalamak neden rahatlama hissi verir? Evet, zor bir soru, uğraştırıcı bir soru. Bu soruyu ÖSYM ilk kez 2021 yılında sordu. Tabi bu soruyu artık siz kitaplarda orada burada falan görmeye başladınız. Ama 2021 yılında öğrenciler ilk defa gördü ve onlara oldukça zor gelmişti. Çünkü soru modeli farklıydı. Evet, ÖSYM bir paragraf verip hangi soruya cevap vermiştir şeklinde soru sormuştu. Fakat ilk defa soruyu soru köküne çıkarıp seçeneklere paragraf yerleştirdi. O yüzden de öğrencilere o sınavda oldukça zor gelmişti. Şimdi okuyalım. Gözlerimizi ovalamak rahatlama hissi verir. Bunu arayacağız. A seçeneği yorgunluğumuzun arttığı günün ilerleyen saatlerinde gözyaşı miktarı azalır ve gözlerimizi ovalamaya başlarız. Evet, ovalama var. Olağan dışı göz kuruluklarının nedeni ise duygu ve davranışlarımızın düzenlenmesinden sorumlu beyin bölgelerinin yer aldığı limbik sistemdir. Gözlerimizi ovalamak var fakat rahatlama hissi vermesiyle ilgili bir yargı yok. Geçiyorum. B seçeneği duygusal durumlarda artan miktarıyla dikkat çekse de gözyaşlarımız aslında sürekli salgılanır. Bazal gözyaşı da denilen bu şeffaf ve tuzlu sıvı gözlerimizin üzerinde ince bir tabaka oluşturarak daha iyi görmemize ve enfeksiyonlardan korunmamıza yardımcı olur. Gözyaşlarının yararı anlatılmış fakat rahatlama hissi verir yargısı yok. Geçiyorum. C seçeneği gözlerimiz kurudukları zaman istemsizce gözlerimizi elle uyararak yani ovmak gözyaşı üretimini tetikleriz. Bu sayede meibomian bezler gözyaşının buharlaşmasını geciktiren bir tabaka oluşturarak gözlerden kaynaklanan genel rahatsızlık halinin giderilmesini yani rahatlamasını sağlar. O halde soruya cevap C seçeneğidir. Diğerlerini okuyalım. Ovalama eylemi eş zamanlı olarak kalbimizin de çalışmasını etkiler. Gözümüzde ve yakın dokularda bulunan belirli reseptörler ovalamayla uygulanan basıncı algıladıklarında yüzümüzde bulunan ve gövdemize uzanan sinirler aracılığıyla kalbi uyarır. Ovalama eylemi var fakat bir rahatlama hissi verir yargısı yok. Geçiyorum. E seçeneği gözleri sıkça ovalama ile uygulanan baskı görme duyumuzda kritik öneme sahip korneanın yapısını değiştirir. Bu yüzden hem gözyaşı üretimini gündelik ritmine kavuşturmak hem de yorgun ve kuru gözlerimizi dinlendirmek için uyku düzenimize dikkat etmeliyiz. Burada da rahatlama hissi verir sorusuna cevap yoktur. Cevabımız C seçeneğidir. 19. soruyla devam edelim. Bu parçadan hareketle 1, 2, 3, 4 yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Bir yardımcı düşünce sorusu. Parçayı okuyorum. 60'lı yıllarda başlayan ve kısa sürede dünyayı saran gerçekçi ve karşı sinema eğilimlerinin, yani bazı sinema eğilimlerinin Türk sinemasına yansımaları 10 yıl kadar gecikmeli olmuştur. Yeşilçam öncesinde 50'lere kadar tiyatro etkisinde bir sinemanın kendi olanaklarını keşfetmesi, 70'lere kadar ise keşfedilen sinema dilinin olgunlaşması gerekmiştir. 70'ler ise güldürü sinemasında toplumsalın iyice belirmeye başladığı bir dönemdir. Yani bir güldürü var fakat toplumsal konular ele alınmıştır. Devam edelim. Bu dönemde çekilen komedilerde toplumsal eleştiri anlamındaki kimi mesajların yanı sıra uyum ve bütünleşme çağrısı da vardır. 80'lerden sonra da bazı yönetmenlerce devam ettirilen bu ihtiyatlı eleştiri, yani kontrollü eleştiri anlayışı bu dönemin en önemli özelliklerindendir. 70'lere kadar çekilen filmler sinemasal üslup oluşturma çabasına girmez 70'lere kadar.
Toplumsal konuların komik olanın içine ciddi biçimde girmesi, güldürü sinemasının yüksek sesli eleştiri yapması ve kişisel yönetmen üsluplarının oluşmaya başlaması ise 80'lerden sonra söz konusu olan bir durumdur. Şimdi öncülde verilen cümleleri okuyalım. 1. Türk seyircisi ağırlıklı olarak güldürü unsurları taşıyan yapımlara toplumsal içerikli filmlerden daha fazla ilgi göstermiştir. Türk seyircisinin daha az ya da daha fazla ilgi göstermesiyle ilgili bir karşılaştırma yapılmamıştır. Birinci cümleye ulaşılamaz. Bana ulaşılamazı sormuş. Hatta burada bir yöntem deneyelim. Mesela birinci cümleden kesin olarak eminseniz bir olmayanları eleyebilirsiniz. Çünkü bana ulaşılamazı sormuş. Birinci cümleye ulaşılamaz. O halde ben E seçeneğini ve C seçeneğini eleyebilirim. İkinci cümle, dünya sinemasındaki bazı gelişmeler Türk sinemasına daha sonradan girmiştir. Evet. Ne demiştik burada? 10 yıl kadar gecikmeli olmuştur. O zaman ikinci yargıya ulaşılabilir. O halde seçeneklerde 2 olmamalı. Çünkü ben ulaşılamaz yargıları buluyorum. 3'e bakalım. 70'lerin Türk sinemasında toplumsal eleştiri yer almamıştır. Oysa 70'ler ise güldürü sinemasında toplumsalın iyice belirmeye başladığı bir dönemdir. Bir güldürü sineması var, toplumsal konulara değinmiştir hatta. O halde 70'lerin Türk sinemasında toplumsal eleştiri yer almamıştır yargısına ulaşılamaz. O halde cevabımız 1 ve 3. 4'ü okuyalım. Belli bir döneme kadar sinemasal üsluba pek önem verilmemiştir. Evet, 70'lere kadar sinemasal üslup oluşturma çabasına girmez demişiz. O halde 4. yargıya da ulaşılabilir. 1 ve 3. yargıya ulaşılamaz. Cevabımız D seçeneğidir. 20. soruyu çözelim. Hem bugünün hem de bu videonun son sorusu, çözelim. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi 80'lerden sonraki Türk sinemasının özelliklerinden biri değildir? Soruyu da buna göre okuyalım. Bana 80'lerden sonraki Türk sinemasını sormuş. Şimdi onun özelliklerinin altını çizelim. Parçayı okuyorum. 60'lı yıllarda başlayan ve kısa sürede dünyayı saran gerçekçi ve karşı sinema eğilimlerinin Türk sinemasına yansımaları 10 yıl kadar gecikmeli olmuştur. 80'ler yok. Devam edelim. Yeşilçam öncesinde 50'lere kadar tiyatro etkisinde bir sinemanın kendi olanaklarını keşfetmesi, 70'lere kadar ise keşfedilen sinema dilinin olgunlaşması gerekmiştir. 70'ler ise güldürü sinemasında toplumsalın iyice belirmeye başladığı bir dönemdir. Bu dönemde çekilen komedilerde toplumsal eleştiri anlamındaki kimi mesajların yanı sıra uyum ve bütünleşme çağrısı da vardır. Evet, buradan itibaren 80'lere girmiş. Devam edelim. 80'lerden sonra da bazı yönetmenlerce devam ettirilen bu ihtiyatlı eleştiri, 80'lerde de eleştiri var. Devam edelim. Bu ihtiyatlı eleştiri anlayışı bu dönemin en önemli özelliklerindendir. 70'lere kadar çekilen filmler sinemasal üslup oluşturma çabasına girmez. Toplumsal konuların komik olanın içine ciddi biçimde girmesi, güldürü sinemasının yüksek sesle eleştiri yapması ve kişisel yönetmen üsluplarının oluşmaya başlaması ise ancak 80'lerden sonra söz konusu olan bir durumdur. Uzun bir cümle. Şimdi parçalayarak önemli yerlerin altını çizeceğim.
Toplumsal konuların komik olanın içine girmesi. Yani toplumsal bir konuyu bir komedide, bir güldürüde ele alması. Devam edelim. Güldürü sinemasının yüksek sesli eleştirisi. Devam edelim. Kişisel yönetmen üsluplarının oluşması bu dönemde olmuştur. Şimdi seçeneklere bakıyorum. A seçeneği toplumcu anlayışın güldürüyle birlikte verilmesi. Evet, toplumsal konuların komik olanın içine ciddi biçimde girmesi demişiz. O halde ulaşılabilir bir yargıdır. Yani 80'lerden sonraki Türk sinemasının özelliklerinden biridir. B seçeneği komedi filmlerinde toplumsal eleştiri dozunun artırılması, yüksek sesli eleştiri demiş. O halde B seçeneği de özelliklerinden biridir. C seçeneği bazı yönetmenlerin kendilerine özgü yaklaşımlarının olması, kişisel yönetmen üslupları demiş. Ulaşılabilir bir yargı. D seçeneği ölçülü eleştiri anlayışıyla film çeken yönetmenlerin bulunması, bu ihtiyatlı eleştiri derken D seçeneğine ulaşılabilir. Yani 80'lerden sonraki Türk sinemasının özelliklerinden biridir diyebiliriz. E seçeneği nitelikli seyircilerin beğenisini kazanan filmlerin öne çıkması. Metinde nitelikli seyircilerden ya da bazı filmlerin öne çıkmasından hiç söz etmemiştir. O halde E seçeneği 80'lerden sonraki Türk sinemasının özelliklerinden biri değildir. Belki de özelliğidir. Fakat parçada bundan hiç söz etmemiştir. Cevap E seçeneğidir. Evet gençler, böylelikle 13. günümüzde bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. İyi bakın kendinize. Yarın görüşmek üzere.